Şimdi de sizinle dış ters açıları tanıyalım. Bu sefer benim buradaki var olan M kıyısıyla buradaki var olan N kıyısından yine çalışma yapacağım. Gördüğüm gibi D2 doğrusu ile yine D3 doğrusu birbirine paralel, D1 de onları kesmektedir. Bu durumda M kıyısında A ve B açısı, N kıyısında D ve C açısı var. M kıyısından havuza girdiğimizi düşünelim. İlk B açısından girdik. B açısının dışarı kısmındayım ve gördüğüm taraf sağ yukarı kısımdır. Ve açısı dar açıdır. Ben bu havuza atlayıp yüzdüm, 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 yüzdüm. N kıyısına geldim ama dışarı kısmına çıkacağım. Yani C veya D açılarına doğru geleceğim. C veya D açılarının hangisine gelebilirim diye bakıyorum. Kendimce şöyle baktığımda B açısı dar açı. Bir kere C'nin açısı geniş. D'nin açısı dar. Şu dara bir bakalım. Dar nereye doğru bakıyor? Şöyle. Evet. Yönü nereye doğru? Sola baktığı için sol, aşağı tarafta olduğu için aşağı. Yani B açısının sağ zıttı sol, yukarı zıttı aşağı. Bu durumda B açısı ile D açısı birbirine eşittir. Dışarıdan ve ters oldukları için adı dış ters oldu. Aynı şeyi A açısı için de düşünebiliriz. A'dan havuza girdiğimizi düşünürsek A şu anda sol taraf ve yukarı kısma bakıyor. Bu durumda A geniş açı olduğu için C de geniş açı. Bu da nereye bakıyor? Sağ tarafta sağ aşağı, sağ aşağı tarafa bakıyor. Bu durumda A açısı ile de C açısı birbirine eşit oldu. Kıyıların dış tarafındaydık, dışarıdaydık ve de seçtiğimiz açılar dışarıda olup ters tarafta oldular. Adına dış ters açı adını verdik. Dış ters açıların ölçüleri de birbirine eşittir. Dış ters açının tanımını yaptık. Yukarıda olduğu gibi eş olan açıları göstermiş olduk. Şimdi bir tane örnek yapalım. BC ve DE doğruları birbirine paralel. Mutlaka bu şart olmak zorunda bizim öğrettiğimiz kuralları uygulayabilmemiz için. BC doğrusu ile DE doğrusu birbirine paralelmiş. Şimdi benim gireceğim, havuza gireceğim kıyı biri B köşesi, varacağım kıyı E köşesi. Şimdi bakacak olursam B köşesinden havuza girdiysem elimde 2x artı 10 açısı var. E kıyısından çıkacaksam 3x eksi 40 var. İki açı da dış tarafta. Fakat baktıkları yönler aynı mı? Ya da farklı mı ona bakalım. Bu sol yukarı bakarken bu sağ aşağı bakıyor. O zaman biz bu açılara ne demiştik? Dışarıda olup da zıt yönlere bakan açılara dış ters açılar dedik. Bu durumda 2x artı 10 açısı ile 3x eksi 40 açısının ölçüsü birbirine eşittir. Karşıma bir denklem çıktı. Getir götürlerini yapalım. Bu 2x'i buradan alalım. Karşıya eksi 2x olarak. Tabii ki bu eksi 40 alalım. Karşıya artı 40 olarak götürelim. Bu durumda 10 artı 40 eşittir 3x eksi 2x olmuş oldu. 10 ile 40'ı toplarsam 50 eşittir. 3x'ten 2x çıkarırsam x yapar. Ben x'i buldum. X 50 derecedir. Peki soru ne istiyor? Aşağıda bir şey söylüyor. ABC açısını buldum. O zaman 2x artı 10 açısının ölçüsünü hesaplamak için x gördüğüm yere 50 yazar. Buradaki 2x artı 10'luk açının ölçüsünü bulabilirim. 2 ile 50'yi çarparsam 100'e 10 eklersem 110. O zaman burası 110 derece. Yani şu açının 110 derece olduğunu gördük. Şimdi de karşı durumlu açıları inceleyelim. D2 doğrusu ile D3 doğrusu birbirine paralel. D1 doğrusu ise onları kesmektedir. Evet, ne demiştik? Bizim havuza gireceğimiz bir kıyımız vardı. Şu kıyıya M kıyısı demiştik. Bu kıyıya N kıyısı demiştik. M kıyısından havuza giriyorum. N kıyısından havuzun karşı kıyısına geçmeye çalışıyorum. N kıyısına, yani karşı kıyıya geçmeye çalışacağım. Yalnız bunu geçerken nasıl geçecekmişiz? Karşı durumlu olacak şekilde. Mesela A açısından başladık. A açısı ile karşı karşıya duran açı hangisidir? Bir kere C açısı dersem hiç de karşı durmuyor. Ancak C açısı ne yapıyor şöyle bakarsanız? Bir, içeride ve zıt yönde oldukları için iç ters açı oluyorlar. O zaman bu olmadı. Demek ki karşı karşıya duran A açısı ile D açısı karşı karşıyaymış. O zaman A açısı ile D açısı karşı durumlu açılardır.
Biz bu karşı durumlu açıların ölçülerinin toplamının 180 olduğunu biliriz. Nasıl mı? Kendime şimdi şuradaki D2 doğrusunu gösterecek olursam aynı şekilde buradaki D3 doğrusunu da çizerim. Sonra D1'i de şöyle onları kestiği için göstereyim. D1 de burası olur. Şimdi demiştik ki şuradaki A açısı idi. Buradaki ise onun karşı durumlu olan D açısıydı. Peki az önce şöyle yapmıştım. Z kuralını uygulayarak A açısının içinde ve tersi olan açıyı C açısını bulmuştum. Gördüğümüz gibi D açısıyla C açısı aynı doğrunun üzerinde oldu. Aynı doğru üzerinde olan açıların toplamı D artı C komşu bütünler açılardır ve ölçülerin toplamı 180 derecedir. Peki C açısının eşinin A olduğunu belirtmemiş miydik? C açısı A açısıyla eşittir demiştik. Bu durumda buradaki C'nin yerine A yazarsam ben D açısıyla A açısının toplamının 180 derece olduğunu görürüm. Anladık ki karşılıklı olan açıların toplamı 180 dereceymiş. Aynı şekilde buradaki B açısının ölçüsüyle buradaki C açısının ölçüsüyle karşılıklı durdukları için bunların toplamları 180 derecedir. Biz bunlara karşı durumlu açılar diyoruz. Karşı durumlu açının tanımını vermiş oluyoruz. Evet, yukarıda söylediğim gibi buradaki açıların toplamının 180 derece yaptığını gösteriyor. Burada M doğrusu ile N doğrusu birbirine paralel olsun. İki doğru birbirine paralel. Buradaki K doğrusu da bunları kesiyor olsun. Şuraya M kıyısı diyeyim. Şuraya da N kıyısı diyeyim. Yine M'den havuza gireceğim ve N kıyısına gideceğim. Şimdi buraya birinci açı, buraya ikinci açı, şurası üçüncü açı, şurası da dördüncü açı oldu. Bu açılardan karşı durumda olan açıları bulacağım. M kıyısındaki bir açısının karşı durumunda olan N kıyısındaki açısı 3 numaralı açıdır ve bu iki açının toplamı 180 derecedir. Karşı durumlu açılar oldu. Peki ben şimdi buradan 2 numaralı açıyı siliyorum. Bu olmasın. Sadece 1 ile 3 kalsın. Aynı şekilde Bu açımın şöyle kollarını kesiyorum. Kesince bakın benim karşıma bir harf çıktı. Ne çıktı? U harfi çıktı. Bu karşı durumlu açıları da biz U kuralı diye adlandırabiliriz. U kuralı. Karşı karşı durumlu açılara U kuralı. Aklımızda kalması için bundan sonra karşı durumlu açı dediğimde karşı durumlu açı arama durumu olduğunda U harfini aramaya çalışacağız. Bir de bir harf daha görmüştük. Ne görmüştük? Z harfi. O da kimdeydi? İç, ters açılar için geçerliydi Z kuralı. Değil mi? Şuradaki açıyla şuradaki açının ölçüsü birbirine eşit oluyordu. U kuralında ise şu açıyla şu iki açının toplamı 180 derece oluyordu. Bu şekilde aklımızda kalması için modellemiş. Birine paralel iki tane doğru çizeyim. Şu şekilde. Bu doğrular birbirine paralel olsun. Şunların şöyle ucunu kapatayım. Evet, ne oldu? C harfine benzer gibi oldu. Yani şöyle dışından geçecek olursam şöyle sanki kıvrılan bir kıvrım yaparak C harfine benzedi. Şuraya A açısı dersem, şuraya da B açısı olduğunu söylersem, bunlar birbirine paralel. Bu durumda A açısıyla B açısı karşı durumlu açılardır. Yine gördüğümüz gibi bize ne yapmakta? Bir U kuralı oluşturuyor. Çevirdiğimizde U harfini verir. Ya da diğer adıyla dışarıdan geçtiğim C harfine benzemektedir. O yüzden A açısı ile B açısının toplamı 180 derece yapar. İşte biz bunu U kuralı adı altında, C kuralı adı altında söyleyebiliriz. Biz bu şekilde iki doğru birbirine paralel ve karşı karşıya duran açıların toplamını 180 derece olduğunu söyleriz. Bu açılara biz karşı durumlu açılar adını veriyoruz. D doğrusuyla E doğrusunun birbirine paralel olduğunu söyleyelim. Bu durumda buradaki oluşan 79 derece ile soru işareti. Yine kıyı olarak düşünürsek bizim M kıyımız burası. N kıyımız burası. Biz M kıyısı olan 79 dereceden yüzdük, yüzdük, yüzdük. N kıyısına ulaştık. Yani şuraya. İkisi de birbirine karşı durumlu duruyorlar. Yani diğer adıyla şu şekilde bakarsak bir tane U harfi veya kalın C harfi oluşturmuş oluyor. Bunların ikisinin toplamının 180 derece olduğunu biliyordum. 180'den 79'u çıkarmalıyım. O da 101 derece yapar. Bir örnek daha çözelim. D doğrusu ile E doğrusu yine birbirine paralel. X artı 22 ile 5x eksi 34 açıları verilmiş. X'i bulmamız gerekli. Tabii ki biz buraya M kıyısı diyelim. Buraya N kıyısı diyelim. M'den havuza gireceğiz. N'ye çıkacağız. Bakalım M'den girdik, 5x eksi 34'ü gördük. Şimdi 5x eksi 34'e baktığımda 5x eksi 34 x artı 22 ile iç ters oluyor mu? Dış ters oluyor mu? Yöndeş oluyor mu? Komşu bütünler oluyor mu? Ya da karşı durumlu oluyor mu? Bu açılara bakmam lazım. Bir kere öncelikle bu içeride x 5x eksi 34 içeride, x artı 22 dışarıda. Bir kere iç ters, dış ters bunlar olmadı. Hem 5x eksi 34 geniş bir açıya sahip, x artı 22 dar bir açıya sahip. Açıları da biri geniş biri dar, yöndeş de olmadı. İki tane doğru kesiştiğinde şurası kesişim noktası olsun. Bu iki doğru bize ne görüntüsü veriyor? Bir makas görüntüsünü veriyor. Yani şuradaki açıya bir numaralı açı dersem bunlar birbirine ters açı oluşturduğu için burası da bir numaralı olur. O zaman N kıyısındaki x artı 22'nin ters açısı nerede diye sorarım. Hemen bu taraftadır. Burası onun tersidir. X artı 22'yi dışarıdan içeriye doğru ters açı vasıtasıyla taşımış oldum. Evet, bu sefer N kıyısından havuzun içine girdim. X artı 22'yi havuzun içine sokmuş oldum. Şimdi iki tane durum var. Biri 5x eksi 34, diğeri x artı 22. Görüntüye şöyle baktığımda bir U harfi görüntüsü vermiş oluyor. U harfinde karşılıklı açıların toplamı 180 dereceydi. 5x Eksi 34 açısı ile x artı 22 açısını topladığımda 180 derece yapması gerekmektedir. Bu durumda 5x ile x'i toplarsam 6x eksi 34 ile artı 22 yaparsam eksi 12 eşittir 180 yapar. Eksi 12'yi alayım, karşıya artı 12 olarak götüreyim. Elimde sol tarafta 6x eşittir 180'e 12 eklersem 192 derece yapar. Her tarafı x'in katı olan 6'ya bölerim. Bu durumda artık x eşittir 32 derece olarak